Gitmedi. Şimdi karşı atak şansı Kayserispor adına. Offside yok. Karşı karşıya pozisyon. Mehmet Eren vurdu ve top ağlarda gol. Top ağlara gidiyor, gol. Mehmet Eren'in gol. İşte burada orta yuvarlakta harika bir pas. Mehmet Eren'e. Mehmet Eren ceza alanına girdi. Kaleciyle karşı karşıya. Vuruşunu yapıyor. Ferdi'nin müdahalesi var ama yetersiz ve top ağlara gidiyor. Kayserispor bir sıfır önde Türkiye Kupası ikinci turunda Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyespor karşısında. Anıl'dan müthiş bir asist. Sonrasında gol Mehmet Eren'den. bir sıfır önde Kayserispor. Da doğru ceza alanı Mehmet Eren. Mehmet Eren çekti topu. Mehmet Eren yerden pası, şut geldi ve iki sıfır gol oluyor. Top ağlara gidiyor, gol. Mihailovic gol attı. Bu golle henüz erken dakikada rahatlıyor bir anlamda Kayserispor takımı. Tekrar izliyoruz golü. Ceza sahasına pas ve ardından Mihailovic'in gol vuruşu. Farkı Anıl. Anıl'ın pası şimdi yine ceza sahasına doğru, offside yok. Son çizgi Turgut Doğan Şahin gönderdi ortasını, ceza içinden vuruş, mükemmel bir gol. Harika bir gol. Süper bir gol. Okay durumu üç sıfır yapıyor. Kayseri üç gol Kayserispor'dan Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyespor ağlarına. Tekrar izliyoruz golü. Turgut Doğan Şahin burada bütün arkadaşlarının yüzüne baktı neredeyse. Orada en doğru tercihi yaptı. Okay işte bakın burada şimdi hareketleniyor. Cezayına doğru Turgut onu görüyor. Ortasını yapıyor. Okay harika vuruyor ceza için. Sefa ondan top kaybı oldu. Bobo sol çaprazda gol attı. Bobo bu sezon golle tanışıyor. Tekrar izliyoruz. Orta sahada oyun kurmakta güçlük çeken konuk takım. Ve ardından burada Sefa'nın hatası. Turgut Doğan Şahin bir kez daha bıraktı. Bu golde de asist yapan oyuncu oldu. Bobo sol çaprazdan vurdu ve bu sezon golle tanışıyor Brezilyalı oyuncu. Ceza alanına baktı, içeri doğru çekti topu. Mehmet Eren, Mehmet Eren yaptı ortayı uzak noktaya. Göz kontrol, gol pozisyonu, sol ayakta vuruş ve beş sıfır. Durum beş sıfır oluyor. Kayseri karşılaşmaya Kayserispor. Golü tekrar izliyoruz. Mehmet Eren süratinden hiçbir şey kaybetmedi. Yıllar boyu yaşı ilerlemesine rağmen müthiş bir koşu, ardından pas, ceza alanı, sol ayakta vuruş ve ardından gol geliyor Mihailovic'ten. Kendisinin iki, takımının beşinci golünü atıyor Mihailovic.
Türkiye Kupası yaptı, aldı topu. Mehmet Eren yerden pası. Atak devam ediyor Kayserispor adına. Kale sahası ortaya çevrilen top. Son vuruş Bobo'dan. Goller devam ediyor. Burada savunmanın arasındaydı. Sonrasında Mehmet Eren pozisyonu takip etti. Ardından pasını çıkardı. Kale sahası içinde pas Bobo'ya, Turgut Doğan Şahin'den ve gol vuruşu geliyor. Alper orada pası veren oyuncu. Asist pasını. Anıl sağdan attı, soldan geçti, karşı karşıya. Anıl çalımını attı, kale boş, vurdu ve gol ve gol ve gol. Yedinci gol geldi, Anıl attı. yetmiş dokuzuncu dakika. Tekrar izliyoruz. Burada Cem. Onun pası. Anıl sağdan attı, soldan geçti. Kaleci Ferdi ile karşı karşıya. Bir çalım da ona. Yapması gereken topu boş ağlara göndermek. Onu da sol ayağıyla yapıyor. Ve topu ağlara gönderiyor. Farkı yediye çıkarıyor Kayserispor.